Hmm.
Yemek okulumuza hoş geldiniz. Burası bildiğiniz gibi Ekmek Teknesi. Ben de Burak. Bu hafta dışı çıtır çıtır böyle tatlı tatlı yarıkları olan, kalbinde hem dil peynir hem beyaz peynir saklayan katman katman Sivas katmeri yapıyoruz. Malzemelerimiz aslında çok kolay. Aa, hepsinden önce hamuru ıslatmak için süt, su ve tereyağını birlikte kullanacağız. Tereyağı buzdolabından yeni çıktı. Hamur için böyle hafif yumuşatacağım ama eritmeyeceğim. Ama ondan sonra içine sürmek için hepsini eriteceğim için şunları bir ocağa atıp böyle kısıkta sadece eriyene kadar ısıtacağım. Aa, burada tam olarak iki yüz elli gram bir kalıp tereyağı var. Ama bir katmer değil, iki katmer yapacağız. Bunu ince ince aralara süreceğiz. Hamura da koyacağız. O yüzden gözünüze çok gelmesin. Bunun için de hamur için şöyle bir çay bardağı. Bu hafif ajda bir bardak yaklaşık, yani normal çay bardağı yetmiş beş seksendir o kahvelerde olan. Bu yüz, böyle hafif büyükçe, aklınızda olsun. Buna böyle kaynar su koyuyorum. Bir tane ve şöyle birleştireceğim kavanoza koydum. Bu normalde maya için çok sıcak, öldürür. iki çay bardağı da süt koyacağım. Süt soğuk. Dolaptan bir yarım saat önce çıkmıştı. O yüzden onlar birleşince ideal sıcaklığa gelecekler. Bu da iki. Bir pakette instant maya atıyorum içine. Bir çorba kaşığı gibi düşünebiliriz. İki kaşık aslında oda sıcaklığında olması yeterli. Tereyağını şunun içine atıyorum. Maya biraz canlansın, tereyağı iyice yumuşasın diye kenarda bekleyecek. O sırada tereyağım iyice eriyecek ve beş yüz gram unum var. Beni biliyorsunuz hep bu kavanozlarla ölçüyorum. Bunlar altı yüz altmışlık kavanoz. Bir de bunların hafif daha şişman yedi yüz yirmilikleri var. Onunla karıştırmayın. altı yüz altmışlıklardan bir ve buçuk olmak üzere toplam yarım kilodan beyaz unum var. Ve tabii ki tuz. Bir dolu tatlı kaşığı. Artık maya iyice eridi. Şurada tuzla unu birazcık karıştırdım ve ortasına bir çukur açıp bunu içine döküyorum. Arada tereyağı böyle küçük toplar halinde kalabilir ama hiç dert değil. Onlar zaten bunun içinde yumuşadılar. Yoğurdukça zaten yok olacaklar. Bunu yaklaşık on dakika her zaman yaptığınız gibi iyice pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğuracağım. Zaten hamur oldukça önce bu tezgahtaki unları toplayacak ve tertemiz bir tezgah haline gelecek. Şimdi hamur artık böyle iyice pürüzsüz bir hal aldığında tamamdır. Bunu şimdi dört bezeye böleceğim ve sonrasında mayalamaya bırakacağız. Bunu şimdi bezelere ayıracağım, ondan sonra mayalayacağım. Aslında açacağım her şeyi ben önceden bezeliyorum. Çünkü böyle mayalayıp bezeleyince onu tekrar beze haline getirdiğimde oynadığımız için tekrar kasılıyor ve açılmıyor. İki tanesinden bir tane katmer çıkacak, iki katmerimiz olacak.
iki. Tamam. Bir tepsiye alacağım. Her ihtimal karşı birazcık unluyorum ki tepsiye yapışmasınlar. bir, iki, üç, dört. Bunun üzerine her zamanki gibi nemli bir bez örteceğim. Bu yaklaşık kırk beş dakika, bir saat oda sıcaklığında mayalanacak. Ondan sonra mayalanmışları açarak devam edeceğiz. Hamurlar bir saat mayalandı ve böyle pehlivanlara dönüştüler. Tezgahı biraz unlayacağım. Şuradan bir tane çok incitmeden aldım. Elimle birazcık yuvarlıyorum. Bunlar beklediği için rahatça açılacak. Sadece çok uzun süre bekletirseniz ya da ortam çok sıcaksa bu sefer açılmaz. Zaten çok kesinlikle düzgün açmama gerek yok. Katmer olduğu için katlayacağım. Gayet iyidir. Ve ondan sonra burada erimiş tereyağı vardı. Bundan sonra bunu elimle yayıyorum. Bir katman oluşturacak ki hamuru diğerlerinden ayırsın ve yapışmasın. Her tarafına sürdükten sonra önce şöyle bir, tabii ki buraya da sürüyorum. Sonra ikinci kat geliyor. Oraya da yağ sürüyorum. Ve bu yağsız her kata, yani bu katladıktan sonra alttan yağsız kısım geliyor ya, her seferinde tereyağı sürüyorum. Hatta böyle elimde biraz fazla varsa onu yayıyorum. Bu birincisi hazır. Bu şimdi e, bilerek mermerde çalıştık. Tereyağı olduğu için ve incecik olduğu için bunu şöyle diğerini açana kadar kenarda bekletince bu o zamana tereyağı soğuyacak ve bu katı olacak. Ondan sonra ikinci turu açmaya devam edebileceğiz. Bir. Geldik en can alıcı kısmına. Bu ilk açtığımızı alıyoruz. Bunun ortasına şöyle koyuyoruz. Hop, on kat oldu bile. Altta bir var. dokuz da buradan da on.
İki C bir ne kaçtı? iki C iki üç.
Şimdi bunun üzerine tekrar hiçbir şey yokmuş gibi daha deminkinin aynı şeklinde bunu buraya kapatıyorum. Diğeriyle yaptığım aynısını ortasında bu olunca yapacağım. Ve hop diye dokuz oradan dokuz oradan on sekiz katım olacak. Yanlış değilim değil mi?
Dört D dört beş. Beş D beş on altı. Beş D beş on sekiz.
üç, altı, dokuz, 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 on sekiz. Evet.
Şöyle ki açtım, katladım. Tezgah mermer olduğu için aslında sadece bir beş on dakika. İkinciyi hazırlayana kadar o kenarda bekleyince zaten tereyağı katılaşıyor ve onu tekrar açmak kolay hale geliyor. Böylece delinip sağından solundan tereyağları fışkırmayacak. Şöyle bir tekrar hafif unluyorum. Bundan sonra bunu tekrar böyle büyük bir kare haline getireceğim. Şu an hali hazırda on sekiz katta mıyız? Şimdi eğer şunun bir hani kat izinin olduğu tarafı var. Bir de böyle daha düzgün tarafı var. Sade istiyorsanız katmeri bu noktada üzerine yumurta sarısı ve yoğurt sürüp bıçakla çiziğini atıp bu şekilde pişirebilirsiniz. Ama ben tabii ki sade istemiyorum. O yüzden bunu azıcık daha açacağım. Şöyle uzun ince bir dikdörtgen haline getirdim. Ve tekrar içine birazcık tereyağı süreceğim. Şimdi ve ortasına ben peynir istedim. Peynirli yapacağım. Ispanak falan çok önemli bir şey koyarsınız. İçini yumuşatabilir. Aklınızda olsun. Bir buçuk boğum dil peynirini şöyle uzunlamasına uzunlamasına diziyorum. Birazcık da böyle hafif arada hem bütün kalsın hem de böyle daha böyle tuzlu tuzlu peynir peynir vursun diye elli gramcık şöyle incecik bir dilim e, beyaz peyniri şöyle elimle parçalayıp koyacağım. E, lorla da yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir peyniri yapabilirsiniz. Bunu tekrar üçe katlıyorum. Ve on sekiz, on sekiz, on sekiz,
On bir ile yirmi dokuzu toplayın. Kırk yapar.
Beş.
Ne kaldı?
yetmiş iki katım oluyor. Kenardan birazcık yapıştırıyorum ki açılmasın. Bu çünkü kabarıp açılacağı için o birleşme yerlerini birazcık yapıştırmak önemli. Tatam. Bundan sonrası bir yumurta sarım var. Şöyle bir tatlı kaşığı yoğurt koyuyorum içine. Şöyle fırçayla karıştırıyorum. Yoğurt hem böyle çok daha güzel bir renk veriyor. Sadece yumurtadan daha fazla renk veriyor. Hem de daha tatlı bir tıkırtı da veriyor tepesine. Bu da tamam. Şimdi geldik en tatlı kısmına. Buna böyle bir bıçakla üzerine sık sık çizgiler atacağız. yüz yetmiş derece fırında en altın bir üstünde. İçi dolu olan, peynirli olan yaklaşık elli dakika. İçi boş olansa otuz beş kırk dakika arası pişecek. Aslında altı tıkırdadığında, üstü güzelce renk aldığında tamamdır.
Sade katmer çıktı. Diğerinin birazcık daha vakti var fırında. Şöyle bir tablo gibi. Önce böyle göstereyim ama benim asıl yapmak istediğim bunu böyle elimle ayırmak. Ben görebiliyorum. Umarım siz de görebiliyorsunuzdur. Çıtırcı geliyor mu Tuğçe?
Evet.
Çıtır çıtır. Tabii ki tereyağı ve hamur buluşunca dünyanın en güzel ikililerinden biri oluyor. Bir de onların ekstrası peyniri var. O da fırında hala sıcak sıcak. Hemen onu da çıkarıp peynirisini de göstereceğim.